Rüya?
Merhaba babacığım.
Merhaba canım.
Odamı toparlıyordum ben de.
Erkencisin bugün.
Ders azdı okulda. Benim de evde ufak tefek işlerim vardı. Onları yapmaya geldim.
Hmm, işin var demek. Peki çok önemli mi bu işler? Ertelenemez mi?
Aa, senin için ertelemez miyim babacığım? Sen söyle bakalım. Ya da dur, ben tahmin edeyim. Fırında tavuk isteyeceksin benden.
<laughs> Yok, öyle bir şey değil. Daha büyük bir şey.
Hindi?
Yok canım, yemekle alakası yok.
Ee?
Biliyorsun yakında Ürperi ablanın doğum günü.
Ee?
Benim ona hediye almam lazım. E ben de tek başıma hediye seçmesini hiç beceremem.
Yo yo babacığım. Bak ben sana fırında tavuk yapayım, anlaşalım. Lütfen Ürperi ablaya hediye seçmemi isteme benden.
Ya ama neden?
Bak baba, ben Ürperi ablayı çok seviyorum. Yani onu olduğu gibi kabul ettim ama...
Aması ne?
Şimdi ben ona hediye seçerim, beğenmez. Ondan sonra sen bana bu hediyeyi aldın, beni sevmiyorsun der. Beni kendisine düşman ilan eder.
Yok artık, o kadarı da değil.
Baba, en iyisi sen hediyeyi kendin seç. Bütün sorumluluk sende olsun.
Tırnaklarımı yemiyorum. Kenarlardaki etleri yiyorum Metin. Metin Bey yok. Biz de böyle sıkılmayalım diye tek başına kendi kendimize konuşuyoruz artık. Ya bunlar baba kız bir saattir içeride fısır fısır ne konuşuyorlar? Ay, ay sakın Metin. Rüyayı öldürmüş olmasın. Gitti. Rüya gitti. Zaten öz kızım da değil. Yok canım, Metin kendi öz kızını öldürür mü? Yapmaz öyle bir şey. Benim bu evde olmamı istemiyorlar mı? Acaba buna mı karar verdiler? Ah! Metin zaten benimle aynı odada bir dakika bile durmuyor beni istemediği için. Sakın başka birini bulmuş olmasın. Evet, tırnaklarını ürperi. Kaç defa söyleyeceğim. Tırnaklarım... Metin! Metin bak, tırnaklarımı yemiyorum, kenarlardaki etleri yiyorum. Bak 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 bak.
Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol.
Niye sakin oluyorum? Yoksa kötü bir haberim mi var? Boşanıyoruz. Tamam. Rüya sende kalsın. Zaten öz kızım da değil. Sayende çocuk da yapamıyoruz.
Ürperi, biz seninle ne yapacağız?
Çocuk yapalım Metin.
Ürperi kalk yerden Allah aşkına, hadi karıcığım.
Ya bana fazla destek olma. Yalnızlığa alışmam lazım.
Ürperi.
Git sen de git.
Ürperi.
Zaten Rüya benim öz kızım değil ki. Siz içeride gidin öyle fısır fısır konuşun. Ben böyle burada tek başıma.
Ürperi Allah aşkına.
E o zaman gel benimle de fısır fısır konuş Metinciğim.
Ürperi, sen insanı deli edersin. İyi günler Afet Hanım.
İyi günler Metin Bey, nasılsınız?
İyiyim, iyiyim de...
Bu iyiyim de genelde pek hayırlı bir olayı tanımlamaz, kötü bir şey yoktur umarım.
Yok yok hayır. Sizden yalnız küçük bir ricam olacak.
Estağfurullah, buyurun.
Efendim Ürperi'nin çok yakında doğum günü geliyor. Ben de ona iyi bir hediye almak istiyorum ama ben bu hediye seçme konusunda pek becerikli değilim. Rica etsem bana bu konuda yardım eder misiniz?
Ürperi Hanım'a hediye seçme konusunda.
Evet, mümkünse.
Ha, yani memnuniyetle derdim ama ben Ürperi Hanım'ın özel zevklerini bilmiyorum.
Ya açıkçası daha iki senede huylarını öğrenemedim ki sıra özel zevke gelsin.
Haklısınız ama sonuçta siz de bir kadınsınız. O dünyanın insanısınız. Bana yardım ederseniz çok minnettar olurum. Bir komşu olarak rica ediyorum bunu.
O zaman gideyim Kerem'e bir not yazayım, merak etmesin.
Tabii. Bekliyorum, sağ olun.
İnanamıyorum. Tam iki buçuk dakika boyunca Metin bu kadına pıs pıs konuştu. Hayır, insan birinden hoşlanmasa niye iki buçuk dakika boyunca onunla pıs pıs konuşsun? Yok, bunlar gizli gizli buluşacaklar kesin. Ben ne yapıyorum? Ben düşüyorum peşlerine, onları rezil ediyorum. Yürü kızım ürperi, yürü. Delil bir, bu kapıdan çıktı. Ben aylardır söylüyorum bunların arasında bir şey var diye ama şimdi ben yaktım ikinizi de. Kadın programlarını kapı kapı dolaşıp çektiğim bütün fotoğrafları televizyonlara dağıtmaz mıyım? Ben sizi rezil etmez miyim? Ederim. Kapı, kapıyı unuttun Türk kadını. Bu da olay günü çıktığım kapı. Yürü kızım Ürperi. Bu arabayla gittiler. Allah'ım kaçıyorlar ya. Kaçıyorlar. Taksi dur. Dur. Bu da ben oluyorum. Takip et öndeki arabayı. Öndeki aracı takip et.
Efendim abla?
Bu da rezaleti tanıklık eden taksici kardeş. Görürsünüz siz. Hadi koşsana koş hadi yürü. Kaçıyorlar. Beni aldatmak neymiş görürsünüz siz.
Metin! Demek sen bana bunu da yapacaktın ha? Sen gül gibi karını bırak, elin dullarıyla sağda solda fingirdeş. Hem de alışveriş yap. Hem de bizim kredi kartımızla yap. Tamam Metin. Tamam, ben şimdi ikiniz de basmıyorum. Bu işi sonuna kadar izleyeceğim. Sen daha dur. Dur Metin. Şimdi sen...
Buna ne dersiniz?
Çok güzel. Ürperi buna bayılacak.
Rahmetli anneciğim derdi ki her bayana mutlaka bir siyah elbisesi bir de incisi olması lazım.
Çok doğru.
Bunu hediye paketi yapıyoruz lütfen. Bir de kartınız var mı acaba? Şunu alayım. Buyurun.
Size çok teşekkür ederim Afet Hanım. Ben kendi başıma kırk yıl arasam bulamazdım.
Rica ederim. Artık özel bir şey yazarsınız eşinize.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana Metin. Onca emeğe, özene bezene yaptığım kelle paça çorbalarına yazıklar olsun. Demek bunca emeğin karşılığı öyle oluyormuş. İyi. Yoksa sen benim çorbalarımı hiç sevmedin mi? Evet evet. Hiç sevmedin. İşte. İntikam çanları benim için çalıyor. Hadi kızım Ürperi, kim tutar seni? İşte. İşte. Siz de çekin. Tüh, Allah seni bildiği gibi yapsın Metin. Hayır, madem kelle paça çorbası sevmiyorsun niye bana söylemedin? Ya mercimek istediğinde ben mi yapmadım Metin?
Ne diyorsun sen Ürperi?
Cevap verme, sus Metin. Sen elin dullarına burada kur yaparken ben evde saçımı süpürge ediyordum. Ama bitti. Tek tek rezil edeceğim sizi. Çıkacağım kadın programlarına bir bir anlatacağım bu yaptıklarınızı.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben izninizi rica ediyorum Metin Bey. Bir daha da eşiniz Ürperi Hanım'la ilgili benden hiçbir yardım beklemeyin.
Ama Afet Hanım.
Afet Hanım kaçmayın. Kaçmayın, elimde deliller var. Kaçmayın. Bu ne? Nice mutlu yıllara sevgili Ürperi, sevgili karıcığım. Metin.
Kerem! Kerem buraya gel, kendini banyoya kilitleyerek süt içmekten kaçamazsın.
Abla, bu yaşta bana hala süt içiriyorsun ya, inan artık sana söyleyecek sözüm yok.
E sözünü sakla, yaşlanınca bana teşekkür edersin. Çünkü o zaman da sayemde kemiklerin çok sağlam olacak.
Kemiklerim sağlam olacak diye psikoloji gitti. Süt çocukları gibi her gece her gece süt olmaz ki abla.
Aa, kim bu saatte?
Bir saniye ben bakarım. Evin erkeğiyim nasıl olsa.
Aman büyümüş de ablasını da korurmuş bu.
Abla sen bu sütü al. Eğer sapık falansa ciddiye almaz beni sütle görünce. Ürperi teyze.
Aa, iyi geceler. Ee, Afet Hanım... Ee, Afet Hanım ben sizi görmek için gelmiştim.
Buyurun Ürperi Hanım.
Dünkü tavrım için sizden çok özür diliyorum. Ben abarttım. Ee, ama eğer evli olsaydınız eminim siz de beni anlardınız. Neyse efendim şimdi saat on ikiyi bir geçiyor. İlk kutlayan ben olmak istedim sizi. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Afet Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de lütfen artık benden şüphelenmekten vazgeçin. Eşiniz Metin Bey benim sadece komşum.
Biliyorum efendim. Sadece komşunuz. Çok özür diliyorum. İyi geceler.
Ay bu kadın düzelecek galiba.
Ay az daha unutuyordum. Ay lütfen yarın sabah kahvaltı etmeyin, size kendi ellerimle böyle kelle paça çorbası yapacağım. Tamam mı? Hadi iyi geceler tekrar.
Hayır abla. Asla düzelmeyecek.